Babatorik.
Herkese merhabalar. Ee, Dünya Kupası ele- elemeleri B grubu maçında Bulgaristan e, grubun favorisi Italya ile oynayacak. Ee, Bulgaristan takımı e, son zamanlarda e, hani iyi şeyler ortaya koyan bir takım olamadı. Hani e, çok eskilerden beri hani biraz daha düşüşte olan bir takım Bulgaristan milli takımı. E, şu an takım biraz daha gençlerden kurulu bir takım var ama onlar da hani bekleneni karşılayamadı diyebiliriz. E, takımın en iyi oyuncularından hani takım değil yani e, Bulgaristan milli takımın en iyi oyuncusu Berbatov da zaten milli takımı bıraktığını açıklamıştı birkaç sene önce. O bakımdan hani takım büyük bir sıkıntı içerisinde diyebiliriz. E, yıldız oyuncu bakımından. En önemli oyunculardan biri Popov var mesela, Antep'te oynadı. Şu an Kuban'a geçti. Çok iyi bir takım değil bu Bulgaristan takımı benim gözümde. Zaten e, millilerde oynadığı, bizim Türkiye milli takımıyla oynadığı hazırlık maçında da Haziran-Mayıs ayında o zaman da hiç iyi bir performans gösterememişti bu takım. Yani rakip Italya ise son Avrupa Şampiyonası finalisti. Gerçekten çok iyi bir turnuva çıkardılar. Hani finalde farklı kaybetseler de. E, onlar zaten e, ne kadar iyi bir takım olduğunu bize bu turnuvada gösterdi. E, bu zorlu bir deplasman olabilir. Hani deplasmanlarda sıkıntı çekebilir Italya ama ben yine de hani Bulgaristan'ı zayıf görüyorum Italya karşısında. Zaten Italya bu maçı zaten favorisi. Ben de bir şaşırtacağını düşünmüyorum bizi çok. Ki Italya geçen e, elemelerde de e, çok iyi bir performans göstermiş. Elemeleri ciddiye alan bir ekip Italya milli takımı. Ben yine işi ciddiye alarak başlayacaklarını düşünüyorum. Hani galip geleceğini düşünüyorum İtalya'nın. Oranı yükseltmek adına da ben e, deplasman olması açısından handikaplı sıfırını da tercih edilebileceğini düşünüyorum. Ama benim ilk tercihim bu maçta maç sonucu iki olacak.
Babatorik.